Onunla aldım lan.
Aldım.
Sar sar sar. Sar sar sar. Nerede sar? Evet, Emir aldı. Lahos mu Emir?
Lahos.
Lahos değil mi? Sar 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 sar.
Ama kafa atıyor, bu Lahos'ta olmayabilir.
İnşallah Laos'tur. Laos'tur ya. Laos'tur, sar Lahos. İnşallah Lahos. Hadi bakalım. Sar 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 sar. Lahos sar. Laos'tur lan. İyi düşün. Ne var, balon.
Kafa atıyor.
Balon.
Of.
<laughs> Şu boya bak boya. <laughs> Getir.
Ay ay ay. İlk başta kafa atmıyordu.
Şuna baksana. Boya bak boya. Silikonu nasıl <laughs> zıplatıyor görüyor musun?
Of.